Şimdiki konumuz Lighting Effects. Bu filtreler de daha öncedenki eski Photoshop sürümlerinde vardı. Daha sonra kaldırıldı. Ee, şimdi tekrar geldi. altmış dört bitte ve çok hızlı ve çok kaliteli bir iş yapmak istiyorsanız ışıklandırma ile ilgili bunları kullanabilirsiniz. Kullanılabilirliği çok arttı. Daha önceki derslerimizde Blur Gallery'yi kullanırken buradaki detayları ve kullanım özelliklerinden dolayı hatırlayacaksınız. Default olarak Lighting Effects'lerden açtığımız zaman buradaki ışıkla ilgili, ışığın kaynağı ile ilgili ayarı yapabiliyoruz. Odak merkezi kısmını değiştirebiliyoruz. Işığın yayılım kısmını değiştirebiliyoruz. Uzunluğunu değiştirebiliyoruz ve döndürebiliyoruz istediğimiz merkeze. Bu kontrolleri bakınız bu bölümden de gerçekleştirebiliyoruz. Zaten aynı ayarlar, aynı seçenekler. Burada sadece manuel olarak. Burada hotspot kısmını bakınız fareyle de tıklayarak ışık kaynağının gücünü değiştirebiliyoruz. Hotspot'un merkez noktasını değiştirebiliyoruz. Burada renkle ilgili, ışıkla ilgili ayarlarımız ve burada yine e, merkezden küçük ince renk rötuşları ve sertlik, ışığın gücüyle ilgili ayarlarımızı yapabiliyoruz. Şimdi burada ışıklarımız noktasında bazı kontrollerimiz olacak. Onları bir sonraki derste paylaşacağım. Ve direkt preset bölümünde hazır ışık ayarlarımız var. Bu hazır ışık ayarları diğer ayarlarla birlikte yapılmış ve burada saklanmış seçeneklerimiz. Bunları kullanarak da buradan da yola çıkarak iş üretebilirsiniz. Yine burada yaptığınız ayarları save diyerek başka bir arkadaşınızla bu ayarları paylaşabilir. Yine mail ile size gelen bir ayar seçeneğini load ile buraya yükleyebilirsiniz. Bu seçenekleri kullanabilirsiniz. Ve burada da ışık eklemek, ikinci bu ışık kaynağı eklemek için kullanabilirsiniz. Default hale getiriyorum ve bakınız burada bizim ışık noktasında hemen başka bir kaynağı buradan ekledik. Ee, bunları silmek istediğiniz zaman da Lightens bölümünden çöp sepetine tıklayalım. Buradan yeni ışık ekliyoruz ve siliyoruz. Buradaki kontrollerle de döndürme ve diğer ayarlarla global ve genel ışıklandırma seçeneklerinin birçoğunu taklit etme imkanımız var.